Hipertiroidi nedir? Hipertiroidi vücutta tiroit hormon fazlalığıyla ortaya çıkan klinik tablonun adıdır. Tiroit hormon fazlalığı vücutta tiroit bezi kaynaklı tiroit bezinin genel olarak büyümesi, hızlı çalışması, tiroit bezimizde bulunan nodüllerin hızlı çalışması ve tiroit dışı nedenler olarak sınıflandırabiliriz. Tiroit dışı nedenlerde yine nadiren gördüğümüz ektopik gebelikler, beraberinde bazı yumurtalık kanserleri nadiren tiroit hormon fazlalığına vücutta neden olabilmektedir. En sık gördüğümüz tiroit bezi kaynaklı tiroit fazlalığına neden olan sebep zehirli guatr diye geçen halk arasında Graves hastalığıdır. Bunun dışında yine nodüller, toksik nodüler guatr, toksik multinodüler guatr da hipertiroidi nedenleri arasında yer almaktadır. Bir de hipotiroidi hastalarında verdiğimiz tedavinin aşırı gitmesi sonucunda ortaya çıkan iatrojenik hipertiroidi dediğimiz bir durum klinik olarak karşımıza çıkmaktadır. Hipertiroidi etiyolojik nedenlerini bizler laboratuvar testleri, beraberinde radyolojik görüntülemeler, en çok faydalandığımız ultrason, gerektiği dönemlerde nükleer tıp kliniği tarafından yapılan tiroid sintigrafileriyle değerlendirip etiyolojik tanıyı aydınlattıktan sonra nedene yönelik olarak tedavileri hastamıza sunmaktayız.